Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz DJI Osmo Mobile 7P Gimbal. Şimdi şu şekilde sadece Osmo Mobile 7 diyelim. Şuradaki tracker'la birlikte 7P özelliğini kazanmış oluyor. 7P'nin 7'den farkı şu fiziki takip modülünün olması. Bu kabloyu ayrıca Type-C olarak telefona bağladığımızda DJI'nin kablosuz mikrofonlarıyla da eşleşebiliyor. Mic Mini, Mic 2, Mic 3 gibi mikrofonlarla iki tane mikrofonla alıcısız olarak eşleşiyor. Bu alıcı konumuna geçiyor. Hem de tracker modülü çalışıyor. Genel olarak gimbal'ımıza baktığımızda şurada bir manyetik kısım var. Şu telefon tutucu şu an telefona takılı, ortalı vaziyette. Type-C kısmından şuradan gimbal'ı şarj edebiliyorsunuz. Şu tekerlek kamera uygulamasında zoom yapıyor. Şu gimbal'ı sağa sola, yukarı aşağı hareket ettirmeyi, yön vermeyi sağlıyor. Şuna iki kere bastığımızda telefonu yatay konuma, dikey konuma alıyor. Şu kayıt başlatıp kayıt durduruyor. Şu M modu gimbal'ı uzun bastığınızda açıp kapatmaya yarıyor. Açıkken de bastığınızda modlar arası geçişi sağlıyor. Gimbal'ın şu şekilde 3 ayağı var. Kendi ayakları üzerinde durabiliyor yani. Şöyle de bir uzunluk durumu var. Yani sopasını bu şekilde uzattığınızda böyle uzayabiliyor. Şöyle bir uzunluk mesafe durumu var. Şuradan da tutarsak bayağı uzun oluyor. Önce telefonumuzu gimbal'a taktığımızda mıknatıslı kısımdan şu şekilde dengede durması önemli. İlk kullanmaya başladığınızda cihazı bir stabilize edin, kalibre edin. Bu şekilde yatay bir şekilde duruyorsa dengeli olarak takmışsınız demektir. Şimdi bu şekilde yatay durmazsa motora bir taraf fazla yük bindirecektir, motoru zorlayacaktır. Zaten hassas bir cihaz. 300 gram 500 gram aralığında bir taşıma kapasitesi oluyor bu telefon gimbal'larının. Açalım şimdi bunu. Tetikleyici var bunun arkasında şöyle şurada bir tetik var. Çekim yaparken buna basılı duruyorsunuz. Bu sabitlemeyi sağlıyor görüntüyü. Şu eksenlerin hareketini yumuşatıyor. Şimdi şöyle gösteriyorum. Tetiğe bastım. Bu şekilde sabitliyor. Tetiğe basmadan yaptığınızda hareketleri kısmen takip ediyor. Bu sefer hareket telefona video çekerken video çeken cihazın görüntüsüne yansıyor. Şimdi tetiğe basmadan şu şekilde yapıyorum. Bir de tetiğe basıyorum.
Tetiğe basmak durumu biraz daha düzeltiyor. İki kere bastığımızda dik konuma geliyor. İki kere bastığımızda yatay konuma geliyor. Tetiğe üç kere bastığımda bana yöneliyor. Bir daha üç kere bastığımda diğer tarafa yöneliyor. İki kere bastığımda da ufuk çizgisine göre kalibre ediyor. Bir kere bastığımda tracker modülü beni takip ediyor. Şu anda tracker beni takip ediyor. Devreden çıkarttım. Şimdi dikey moddayken bir kere bastığımda tracker modülü beni takip ediyor. Gördüğünüz gibi. Video modunda olsun. İki kere bastım, kalibre ettim. Şimdi bir kere basıyorum. Modül beni takip ediyor. Bu modüle elinizle 5 yaptığınızda uzaktan tetiğe basma imkanınız olmadığında sizi takip eder. 2 yaptığınızda da video kaydına başlar. Gimbal'ı tutuyorsanız da buradan kayda bastığınızda kayıt başlatır. Kayıt durdurursunuz. Tekerlekten Google'ın kendi kamera uygulamasıyla zoom yapmadı. Şu an Xiaomi'nin kendi kamera uygulamasıyla zoom yaptırıyorum. Gimbal'ın kullanımı bu şekilde. Şurada modlar var. Şu modları göstereyim. Pan, Tilt, Follow, PTF modu. Gimbal sizi yukarıya aşağıya hareketlerinizi takip eder. Sola, sola sağa döndürdüğünüzde kamera döner. Yukarı aşağıya eğdiğinizde döner. Burada sadece yatay takip eder. Yukarı aşağıda takip etmez. FPV modunda ne tarafa çevirseniz o tarafa doğru takip eder. Bir de spin shot var. İleriye doğru giderken böyle şöyle şu taraftan yön vererek cihazı çevirirsiniz. Dönen bir video özelliği olmuş olur. Genel itibariyle butonların kullanımı bu şekilde. Bir de DJI Mimo uygulamasına girelim. Orada neler var bir de ona bakalım. Şimdi Gimbal'ın DJI Mimo uygulaması içerisindeyiz. Şuradan ana menüde bu şekilde gözüküyor. Buradan albüme bağlanabiliyorsunuz. Çektiğiniz videoları, fotoğrafları oradan görüyorsunuz. Şuradan editör kısmından yapay zekalı otomatik video kurguları yapabilirsiniz. Buradan bastığınızda telefonun kamerasını DJI Mimo uygulaması üzerinden yönetebiliyorsunuz. Şimdi burada mesela video çözünürlük ayarları var. Şurada da Gimbal'ın işte flash ayarı, face track özelliği gibi bilgiler burada. Şuradan tracker modülü, hareket modülünü hızlı mı takip edecek, yavaş mı takip edecek buradan ayarlıyorsunuz. Gimbal'ın işte otomatik kalibrasyonunu, zoom, fotoğraf video geçişi, işte denetim kolu, tekerlekler ne iş yapacak onları buradan ayarlıyorsunuz.
Şurada da yazılım bilgisi falan gibi, sürüm bilgisi gibi bilgiler var. Şimdi burada size göstermek istediğim cihazın eşleştirme modunu açıyorum. Basılı duruyorum. Şurada iki tane yeşil ışık yanacak. Şimdi burada yeşil ışık yanarken ben buradan DJI Mic 2'yi eşleştirme konumuna alıyorum. Bağlantı butonuna basıp arama moduna aktif hale getiriyorum. Şöyle yapalım. Evet, mikrofon şu an gördü. Mikrofon bağlanınca şuradaki kablosuz mikrofon kısmı aktif oldu. Şimdi burada ne tarz ayarlar var bakalım. Mono stereo ayarı yapabilirsiniz. Mono'ya geldiğinizde buradan güvenlik kanalı yapabilirsiniz. Mic 2 videosunda güvenlik kanalının ne olduğunu anlattım. Ses kazancını buradan ayarlayabilirsiniz. Gürültü bastırma aktif edip buradan temel, güçlü şeklinde ayarlayabilirsiniz. Mikrofonu sessize alıp sesini açabilirsiniz. Mikrofonun dahili kaydını başlatabilirsiniz. Buradan da mikrofon içerisindeki depolama alanını biçimlendirip yer açabilirsiniz. Başka ne var? Şurada cihazın sürüm bilgisi var. Buradan kontrol edip güncellik durumlarını kontrol edersiniz. Mikrofonla ilgili genel kontroller bunlar. Buradan mikrofondan mesela talimat verelim, kayıt başlatsın. Kayıt başlattığında burada mikrofonun ses seviyesini buradan görebiliyorsunuz şuradan. Mikrofondan ses gelip gelmediğini oradan ekrandan takip edebilirsiniz. Elimle 5 yaptığımda modül beni takip ediyor. DJI Mimo'da şöyle bir şey de var bir de. Nesne takip modu var. Ya da kendinizi buradan kutucuk içerisine alıp oradan istediğiniz kişiyi ya da nesneyi takip edebilirsiniz. Genel kullanım özellikleri DJI Osmo Mobile 7P'nin bu şekilde. Bugünlük inceleyeceğimiz özellikler bu kadar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.